Hangi tur? Bunu biz mesela daha çok traktörlerle alakalı da örnek
Efeler'de yaşayan başarılı öğrenci Burak Karataş, lise eğitimini tamamladıktan sonra dünyanın köklü eğitim kurumları arasında yer alan Oxford Üniversitesi'nin sınavlarına katıldı.
mesafeyi çevirerek başladım. Mesela tur sayısını da sayıyorum. Direkt şöyle.
Matematik ve bilgisayar bilimleri alanında doksan üç puan alan Karataş birinci olarak yerleşti ve tam burslu eğitim alma hakkı kazandı.
Tur sayısını sayıyorum. Mesela bu bir buçuk tur dönerken bu yaklaşık olarak iki iki buçuk tur döner. Alakalı da örnek veriyorum.
Başarısıyla tüm Efeleri gururlandıran Karataş, Başkan Mehmet Fatih Atay'la öğrenmeyi keyifli hale dönüştüren Profesör Doktor Aziz Sancar Matematik ve Bilim Parkı'nda buluştu.
Aynı yere giden mesafeyi çevirerek başladım. Mesela tur sayısını direkt şöyle.
Genç matematikçi Karataş, Başkan Atay'la birlikte parkı gezdi ve eğitici oyuncaklar hakkında bilgi aldı.
Tur sayısını sayıyorum. Mesela bu bir buçuk tur dönerken bu yaklaşık olarak
Tam burslu kazandım ve birinci olarak girdim ee, kendi bölümüme. Güzel olmuş. Küçükler için bayağı güzel bir yer. Gayet böyle nasıl desem ilham verebilir, teşvik edebilir böyle gelecekteki şeylerine falan, çalışmalarına. Ne bileyim belki matematikle ilgilenirler. Böylece çalışıp istedikleri <laughs> alanda e, bayağı gelişebilirler ve Türkiye'ye katkıda bulunabilirler. Gayet güzel bence, ilham verici bir park olmuş ve Türkiye'de ilkmiş sanırım. E, bayağı hoş bir çalışma olmuş.
Konuşmasına Burak Karataş'ı tebrik ederek başlayan Efeler Belediye Başkanı Mehmet Fatih Atay şunları söyledi.
Çocuklarımızın burada temel amacımız e, matematiğe olan sevgilerini arttırmak, matematikten korkmamalarını, matematiği başardıkları zaman çok büyük bilimsel başarıları elde edebileceğini e, kanıtlamalarını sağlamak, özgüvenlerini yerine gelmesini sağlamak. Bizim temel amacımız bu. Çok mütevazi bir insanın röportaj yaptınız herhalde. Ben şunu şunu dedi.
<laughs>
Yani bu kadar mütevazi olmasına gerek yok. Çok büyük bir başarıya e, ulaştığını söyleyebilirim Burak'ın. Tebrik ediyorum, kutluyorum. Yani buradaki bir çocuğumuzun böyle büyük bir başarıyı elde etmesinden büyük bir gurur duyduk. Bu matematik parkının da, bu matematik biliminin de buradaki çocuklarımızın çalışmalarına teşvik ederek onların da Burak gibi başarılı olacaklarını umut ediyorum. O nedenle bu güzellikleri yarattık. Tebrik ediyorum. Yolun açık olsun.
Teşekkür ederim.
Başarılar dilerim. Sağ ol.